Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdurrahman Kurt. Bugün boks ringini ayarlamak için geldim ve bu boks ringini ayarladıktan sonra benim için tekrardan olay Mayıs'a kadar kapanacak. Boks ringi olayı bizden çıksın diye gerçekten çok uğraş verdiğimiz bir şey olacak bu boks ringi olayı. Çünkü kapıya polisler ayarlanacak, metal dedektör ayarlanacak ve boks ringini şu an ayarladık. Boks ringindeki olayımız tamamen şeffaf olacak. Yani burada kimse kimseye haksız yere saldırı veyahut da öyle şeyler olmaması gerekiyor. Çünkü bu bir kavga değil, boks maçı. Ve karşımızdaki insan bizim düşmanımız değil, o da bir Türk vatandaşı diyelim ve bu şekilde birlikte boks maçı yapacağız. O yüzden bunu bir çete savaşına, işte sağcı solcu olayına getirmeden spor, centilmenlik adına bir boks maçı olacak. Ve devam edersek kapıdaki polisler metal dedektörüyle işte aramalar olacak vesaire. Buradaki hocamız zaten bize eşlik edecek. Hatta rica ederim Atilla hocamıza hakem olmasını. Yani bu zaten bu geldiğimiz boks kulübündeki hocamız gerçekten eskilerden ve tamamen çok adaletli bir hoca ve ortayı bulsun diye böyle bir hocadan izin istedim ve rica ettim, kabul etti sağ olsun. Atilla hocamız zaten araştırmaya çalışırsanız ve görürseniz gerçekten çok adaletli bir insan olduğunu zaten görürsünüz. Yani kimseye arkadan vurmaz, kimseye arkadan vurulmasını müsaade etmez. Gerçekten de şu vardır arkadaşlar, zaten bizim temennimiz kimseye arkadan vurmak, kimseye çok saldırmak değil. Çünkü bizim evimize gelen bizim misafirimizdir ve burası da Türkiye, işte İstanbul bizim kaldığımız ikamet olduğu için Cenk Hoca da bizim misafirimiz olacak. Tamamen spor adına bir mücadele olacak ve illegal hiçbir durum olmayacak. Cenk Hoca şöyle bir şey söylemişti. Demişti ki işte parayı hayır için bir şey yapalım ancak o zaman gelirim. Tamam, parayı Kızılay'a başlayalım. Videodan ne kazanıyorsam, videodan ne kazanıyorsam ben izlenme olarak diyorum, o parayı ben Kızılay'a başlayayım. Kendisi de Kızılay'a başlasın ve buraya gelen insanlar için bir sadaka kutusu gibi bir şey olacak. Oraya isteyen gönlünden ne geçiyorsa para atsın. Biz bunu biletli yapıp da e, para attıramayız. Çünkü federasyon buna çok fazla karşı gelir. Bu resmi bir müsabaka değil ki işte oraya e, giş, gişe gibi işte herkes para verecek. Böyle bir şeyden şikayet edilirse zaten hepimizin başı belaya girer. O yüzden bu bir antrenman maçı olarak düşünün. Yani boks maçı değil de işte böyle birbirimize bambur gümbür gireceğimiz bir şey değil de antrenman maçı gibi biz düşünüyoruz. Ama şunu söyleyeyim, tabii ki de sonuna kadar gerçek mücadelemi ortaya koyacağım. O da koyacaktır. Tamamen bir e, sertlik, aslında kabalık olmadan. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, buna değinmemin sebebi şu. Çünkü biz sporcuyuz. Kabadayı değiliz. Ve şu an e, Atilla hocamı buraya davet ediyorum. Atilla hocam gelir misiniz?
Hoş geldiniz Atilla hocam.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
İyisiniz inşallah hocam.
Allah'ın izniyle teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Ee, hocam bizim bir boks maçımız olacak Allah'ın izniyle, size bahsetmiştim. Ve bu boks maçında e, ortayı bulmamız gerekiyor.
Evet.
Çünkü ikimizin de sevdikleri çok. Mesela yüz altmış bin kendisinin abonesi var, yüz altmış bin benim abonem var.
Evet, evet.
Bir kitleye hitap ediyoruz.
Ben eee, bir misafire sadece antrenman için salonu açtığımızı düşünüyorum.
Hı hı.
Ya bunun dışında eee, insanların birbirini kırması, eee, darıltması veya Türkiye'ye misafir gelmiş bir insanı biz dövüp de göndereceğiz gibisinden bazı muhabbetlerin dönmesi beni rahatsız ediyor. Ama buraya geldiği zaman arkadaş nasıl karşılandığını, nasıl misafirperver olduğumuzu fazlasıyla göstereceğiz kendisine.
Ya arkadaşlar yemeğimizi yiyeceğiz, çorbamızı içeceğiz, çayımızı içeceğiz. Ondan sonra sporumuzu yapacağız. Öyle düşünün ve e, Atilla hocamızı araştırın. Bilenler bilir, bilmeyenler de zaten benim gibi böyle bokstan dolayı veyahut da o kadar çok sporcu yetiştirmiş ki bugüne kadar. Yani veyahut da her yetiştirdiği sporcu gerçekten Atilla Hoca'ya saygı duyar. Yani o yüzden tamamen ortaya bulabilecek bir hocamız olduğu için o yüzden e, Atilla hocamı tercih ettim. Dedim ki, rica ettim. Dedim ki Atilla hocam yardım eder misiniz bu konu hakkında? Çünkü Atilla hocamız gayet de bir baba bir adamdır yani. Kimseyi kimseden ayırt etmez. Her zaman haklının yanında olur. O yüzden Atilla hocama e, kendisi de ulaşabilir. İşte vesaire konuşabilir Cenk Hoca. Tamamen şeffaf bir şekilde olacak. Bizim burada dediğim gibi gayemiz bir şeyleri kırıp parçalamak değil, sporumuzu yapıp, çünkü bu artık bundan sonra geri dönülmez bir hale geldi. Şimdi ben geri çeksem videoları diyecekler ki Abdurrahman Kurt korktu. Cenk Hoca çekse diyecekler ki Cenk Hoca Abdurrahman'dan korktu boks maçından dolayı ve bu konu böyle hale gelmemesi için artık mecbur. Bu boks maçı olacak. Hiçbir şekilde ben zaten boks maçının yapılmaması taraftarı değilim. Ben zaten benim alanım boks. Ben tabii ki de bokstan geri duramam. Dövüş sanatlarından geri duramam. Kendisi de bana kendisi meydan okudu. Ben ona meydan okumadım boksta. İzleyenler bilir. Ben ona meydan okumadım. Bana kendisi meydan okudu. Madem kendisi meydan okundu, şeffaf bir şekilde buraya gelip boks maçımızı yaparız. Adam akıllı ayrılırız. Yardımları Kızılay'a göndeririz. Hocam inşallah hakem de olabilir misiniz?
İnşallah elimden geldiğince her iki tarafa da yardımcı olmak isterim her zaman.
Hatta bir tane hakem de kendileri getirebilirler. Yani iki hakem olsun. Bir tanesi de köşeden sayar veyahut da ortadan sayar. Yani burada e, onların da ne istiyorsa taleplerini gerçekleştireceğiz. İstediği kadar e, şey getirsin. İşte bu arada elliye elli alabilir değil mi hocam? Değil mi?
Evet, evet.
Salon, e, salonum, salonumuzun kapasitesi yüz kişi.
Kapasitemiz o kadardır.
Öyle söyleyeyim. Yani yüz kişi gelip maç izleyebilir. elli kişi o getirebilir. elli kişi ben getiririm. Ama şunu da getireceğimiz kişiden de şunlara emin olalım. Kavga çıkartacak, e, şey yapılacak biri getirmesin. Bizzat Atilla hocamdan dayak eder. Kimse de kıpırdamaz yani, öyle söyleyeyim. Kavga çıkartacak adam buraya gelmesin. Evet. E, Atilla hocam tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah sizden razı olsun inşallah.
Ve arkadaşlar bu maç hakkında daha detaylı bilgiler için Yakup Teran ilgilenecek. Yakup Teran'ın zaten Cenk Hoca ile de bir bağlantısı var. Yakup Teran, seni böyle davet edeyim kardeşim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar Yakup Teran salonun detay planları, işte adres bilgileri hepsini Instagram'dan Yakup Teran'a yazıp Yakup Teran'a ulaşıp hareket edebilirsiniz. Ama şunu hemen bir uyarayım. Benim kanalıma gelip e, bizim aile değerlerimize veyahut da bize çok fazla küfürler gelmeye başlıyor. Aynı şekilde Cenk Hoca'ya da küfürler gidiyormuş. Bu şekilde hiçbir takipçim sahiplenmiyorum onları. Hiçbir şekilde hiçbir sahip takipçimi sahiplenmiyorum. Kimse kimseye küfür etme lüksüne sahip değil. Ben de dahil kimse kimseye küfür edemez. O yüzden bazı arkadaşlar klavye başında çok cesaretli olup küfürler, ailevi değerlerimize kadar küfürler ediyorlar ve onlar hakkında süper davalar açılıyor şu an. Öyle bir sürpriz şeyler olacak ki çok güzel tazminatlar alacağız ondan dolayı. Yani taraf tutun. Tabii ki de kimin kazanacağını, kimin kaybedeceğini işte bunları tahminini yapın. Hatta kendi sporcunuzu, kendi dövüşçünüzü de destekleyin ama bir ölçüyü unutmayın. Kimse kimseye küfür edemez. Kimse kimsenin aile değerlerine dil uzatamaz. Aynı şekilde biz de onlara bunu yapan bir takipçim varsa onu kendi takipçim olarak kabul etmiyorum. Hiçbir şekilde ben böyle bir şey yapmasını teşvik etmiyorum. Çünkü şöyle bir şey vardır. Küfür zaten bizim dinimizde olmayan bir şey. Kahpelik de bizim dinimizde olmayan bir şey. Peygamber Efendimiz diyor ki Müslüman elinden ve dilinden güvenilir olan kişidir. O yüzden biz kimseyi sırtından vurmayız, kimseyi küfür etmeyiz, kimsenin aile değerlerini dil uzatmayız. Aynı şekilde Yakup Teran'a da bu konuda kefilim. O yüzden ölçüyü kaçırmayın. Rica ediyorum ölçüyü kaçırmayın. Ha ölçüyü de kaçırırsanız her dil uzatan kişiye, her illegal küfür eden kişiye davalar açılacak. Şu an yetmişe yakın kişi dava listesinde. O yüzden kaşınmayın yani. Evet. Bir şey eklemek istiyor musun kardeşim?
Ee, evet yani bu maç hakkında bir arabulucu olması lazımdı. O yüzden Cenk Hoca da benimle iletişime geçti. Ben arabulucu oldum yani bu konuda, bu maçta. Çünkü çete savaşı olmasını iki taraf da istemiyor. Ben de kendi kanalımda buranın detaylı videosunu çekeceğim. Cenk Hoca ile tabii iletişime geçip onun da e, videosunu ekleyeceğim buna. Ve işte seyirci hakkında e, iletişime benle geçilecekler. Instagram hesabımdan e, izleyici olmak için bana ulaşabilirsiniz.
Yani bu konuda beni çok fazla darlamasanız da sevinirim. Gerçekten bu konu hakkında Yakup gönüllü oldu. Yakup yardım edecek. Çünkü ben gerçekten çok yoğunum arkadaşlar. Şampiyona var. Talebeleri şampiyonaya götürmem gerekiyor. Ben çok yoğun olduğum için Yakup bu konuyla ilgilenmeyi kabul etti. Yakup'a ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın tekrardan. Allah'a emanet olun.